Merhaba arkadaşlar kanal. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Evet arkadaşlar, PUBG'den şimdi bakalım hangi görevleri yapacağız. Görevler değil de bakalım bir tane maç atacağız ya da iki tane. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, evet bunlar böyle geldi bana. Şimdi alıyorum bunları hemen. Ben aldım. Evet. Evet arkadaşlar, adım Afat 280. Arkadaşlar adım Afat 280. Hepsi büyük ve birleşik. Şimdi arkadaşlar etkinliklere gidelim. Şeyler gelmiş. Yazacağım unuttum. Etkin değilmiş arkadaşlar. Evet, bunu alalım şimdi. Evet, şöyle bir. Şimdi arkadaşlar haftalık girişimizden alalım. Yarın da bu gelecek. Yarın çeker inşallah çekersen. Şimdi şuraya alalım. Bunlar varmış. Bakalım. Şimdi izleyelim. Geçelim hemen. Evet, 20 oynuyor ama arkadaşlar bende şu an hiç hoca yok. Şimdi görevlere gidelim. Bu varmış. Evet. Silahlardan şöyle M416'nın deseni. Kıyafetim var. Kıyafetimi giysem mi acaba? Giyeyim. Şunu alayım. Evet, 15 seviye olmuş. Arkadaşlar benim hesabım var 25 seviyelik. Ama ben silmiştim, yüklemiştim. Şimdi bu yeni hesabım benim. Bilmek isteyenler varsa.
Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetimizi alalım ve oyuna geçelim. Ha, eğlenceye alalım. Evet arkadaşlar, oyuna geçelim. Başla. Evet, ben şu ne onun turnuva şeyi galiba bu. Evet. Evet arkadaşlar, ne demiştim size? Video atacaktım ama artık atıyorum. Bayağı atmıyordum, biliyordum. Biliyorum. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz o arkadaşım da ekli. Mustafa'ların kuzenleri geldi zaten. Mustafa'nın kuzenleri de var onların. Mustafa'nın kuzeninin de hesabı var. Şeyde Mehmet'in. PUBG'de. Ama hesabını göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi iki şey çıkıyor. Biliyorsunuz zaten. Kimler PUBG oynuyor? Yoruma yazsın ve beğensin. Kimler PUBG oynuyor? Ve yoruma yazsın ve beğensin. Tüfek var arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Bizi görmesin. Stop arkadaşlar. Adam çıktı mı ki ya? İşte ben şimdi iniyorum. Silah alacağım, yine çıkacağım yukarı. Gel, silah. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı.
Hey, burada vurabilirler burada. Hemen iniyorum karşıma arkadaşlar çünkü alan daralıyor. Alan çok daralıyor. Şimdi eğileceğim. Yine kalkacağım. Kalk. Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldüm ya. Öf. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi bir de arkadaşlar beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirim atmayı unutmayınız. Bir de abone olmayı unutmayınız. Şu an şunu alalım. Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.